Gülayın İğneoyası YouTube kanalından herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Bugün yine güzel farklı bir modelle karşınızdayım. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerimden de anında haberdar olmak için bildirim zilini açmanız yeterli olacak. Yine güzel bir yazmamıza modelimizi yapacağız. Yine tek renk iple model anlatımını yapıyorum. Daha önce yapmış olduğum zürafanın üzerine ipimi sabitliyorum. Hemen ilk başta dikkatli olalım arkadaşlar. Yeni öğrenenler için de ipimi ben parmağımla ve yazmanın arasına bu şekilde alıyorum. Ve herhangi bir zürafadan geliyorum. İpimi iki kere doluyorum iğneme. Tam netleşmesi açısından. Daha sonra bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığımız zürafaya yanına geçiyorum ve bir tane daha zürafa yapıyorum. En son zürafama geliyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Burada da yine şöyle bol bir tane zürafa yapıyorum. Evet, bu şekilde yaptığım zürafanın içine geliyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. Burada 5 tane pırpır yapacağım. Pırpır boylarını çok iri yapmanıza gerek yok. Orta boylarda bu şekilde olması yeterli. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. 3 4, bu da 5. pırpırımız. En sondaki pırpırımıza geliyorum ve ipimi iki kere dolayarak sabitliyorum. Sonra sola doğru ilerliyorum. Yine ipimi iki kere doluyorum.
Burada iki kere dolamamızın sebebi aradaki mesafelerin daha dengeli olması, üstteki yaptığımız zürafaların daha dengeli olmasını sağlayacak. Evet, sona doğru geliyorum. Burada ipimi hafif kaldırarak bu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar sola doğru devam ediyorum. Ve yine ipimi iki kere dolayarak başa kadar geliyorum. Tekrar devam ediyorum. Başa geldikten sonra dönüyoruz burada. Evet, yine burada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Pırpır boyunu ayarlayıp bu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi bademimizin tepesine geliyoruz. Tekrar üstteki zürafanın içine geliyorum ve burada da 3 tane aynı boylarda olmasına dikkat ettiğim 1, 2 pırpır yapıyorum. 3. Burada aynı pırpırlar yaptığım yerde bir tane daha düğüm atıyorum. Buradaki pırpırımızla burayı dengelemek adına yine bir tane daha pırpır yapıyoruz. Daha sonra aşağıya geliyorum ve buraya da bir tane daha düğüm atıyorum ve yine alta ipimi sabitliyorum. Alttaki pırpırın içine tekrar buraya da bir tane daha bu şekilde pırpır yapıyorum. Aşağı iniyorum. Bademimi hafif sola çekerek Aynı bademin içine bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımızın boyunu birazcık uzun yapabilirsiniz burada. Evet, bu şekilde bir pırpır yapıyorum. Tekrar alta iniyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane daha zürafa ilerliyorum. Sondaki zürafaya dönüyorum ve bir yana geçiyorum. Yine buradaki zürafanın yaparken biraz bol bırakarak bir tepe oluşturuyorum. Tepeye geliyorum tekrardan. Yandaki burada bıraktığımız pırpıra geçiyoruz. İpim az kaldı. Biraz uzun bir ip takıp dönelim. Evet, yeni iple döndük. Hemen ipimi sabitleyeyim. Pırpırım, daha doğrusu tepemizin içine. Burada dediğim gibi yana geçiyorum. Bir tane köprü oluşturuyorum. Bu şekilde köprümüzü attık. İlk önce 3 adet boncuk alıyorum. 3 adet boncuğumuzu aldık. Buradaki tek ipimizi gelip boncuğumuzu çok sıkmayacak şekilde üçgen yaparak sabitliyorum. Buradaki ilk baştaki boncuktan iğnemi geçiriyorum. İğnemi geçirdim. Şimdi burada tekrardan 5 tane boncuk alıyorum. 5 tane boncuk aldıktan sonra buradaki boncuktan geçiş yapıyoruz. İpimi buradaki boncuktan geçiriyorum ve boncuklu iplerimle birlikte bir tane papatya oluşturacağım.
Evet, yuvarlak gördüğünüz gibi papatyamız oluştu. Hemen bunu buradaki pırpırımızın içine sabitleyelim. Yine ipimizi çekerek daha sonra aşağıya iniyorum. Böyle bir görüntümüz oluyor. Sonra aynı tepenin içine yine 5 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4. ve 5. pırpırımızı yapıyoruz. Biraz boyu uzun oldu. Onu ayarlayalım. Bu şekilde 5 tane pırpır yaptıktan sonra sondaki pırpırıma geliyorum ve yine ipimi iki kere dolayarak pırpırlarımızı üzerine ilerliyoruz. İlk önce sola doğru gidiyoruz. Burada yine baştaki yaptığımız gibi çok uzun olmayacak şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar sona doğru geliyorum. Evet, devam ediyoruz.
Sonuna gelince yine bu şekilde pırpır yapıyorum. En sonunda tekrardan bademimizin tepesine bir tane daha zürafa yaptıktan sonra yapmış olduğumuz zürafaya gelip bunun içine de 3 tane yine pırpır yapıyoruz. Alttaki yere iniyorum ve bir sonraki alana geçip yine aynı şekilde bir pırpır yapıyorum. Sonra tekrar bir alta geçiyorum. Bu şekilde sonra en sonunda pırpırımın içine geliyorum ve buraya da yine bir tane daha bu şekilde pırpır yapıyorum. Sonra aşağı iniyorum. Evet, modelimiz de bu şekilde çıkıyor ortaya. Buradan yaklaşık 10 tane ya da kendi ayarına kalmış arkadaşlar. En az 10 tane zürafa geçip aynı modeli yapıyoruz. Biraz daha ilerleteyim, son haliyle karşınıza çıkayım. Evet, birkaç motif ilerlemiş halde modelimiz bu şekilde görünüyor. Gayet güzel, her türlü yazmaya rahatlıkla yapabileceğiniz bir model oldu diye düşünüyorum. Oldukça zarif görünüyor badem modelimiz. Siz nasıl buldunuz? Lütfen fikirlerinizi yine yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bunu farklı renklerle ya da yeşil renkle, farklı boncuklarla da tek renk yazmalarınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok da şık duracağını düşündüğüm bir model. Oldukça yapılışı da kolay bir model diyebilirim. Şöyle elimizi de arkasına koyalım. Daha net bir şekilde modelimiz ortaya çıksın. Ben dediğim gibi aradaki zürafaları 10 zürafa ilerleyip bir sonraki modeli yapmaya başladım. Bugünlük modelimiz de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki modelde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.